AK Parti bundan 24 yıl önce 14 Ağustos'ta kurulmuştu. Bugünse 24. yaşını kutluyor. AK Parti Genel Merkez'de de yoğun bir kalabalığın, yoğun bir coşkunun olduğunu söylemek doğru olacaktır. Bizler de özel yayınlarımıza devam ediyoruz. Yanımda AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Yusuf İbiş var. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Bugün yaptığım diğer yayınlarda da önce nasılsınız diye sordum. Çünkü gerçekten yüzler gülüyor. Neler söylersiniz?
Yüzlerin gülmesi çok normal. Çünkü ben diğer yayınlarda da söyledim. Bugün bizim doğum günümüz. Bir genç veya işte bir kişi doğum gününde nasıl mutlu olursa, doğum gününde nasıl geçmişte yaptığı muhasebeyi yarınlara nasıl aktaracağını güçlü bir şekilde muhasebesini yaparsa, biz de bugün hem o mutluluk ve hem de o muhasebe içerisinde bu coşkumuzu, bu heyecanımızı tüm AK Parti kadrolarıyla birlikte, tüm kamuoyuyla paylaşıyoruz. O yüzden çok mutluyuz.
Sizin de bir kampınız, evet, sizin de bir kampınız vardı. Dün yine AK Parti Genel Merkez'de Cumhurbaşkanı Erdoğan kapanış konuşmasını gerçekleştirdi. Önemli mesajlar da verdi. Bu mesajları da değerlendirmek isterim ama öncesinde yoğun geçti kampınız gerçekten. Nasıl geçti, neler yaptınız?
Evet, Kızılcahamam'da 3 gün süren bir kampımız gerçekleştirdi. Türkiye'nin en büyük gençlik kampı diyebiliriz. 81 il 922 ilçeden gelen ilçe başkanlarımızla, il başkanlarımızla, genel merkez yöneticilerimizle çok güçlü bir kamp gerçekleştirdik. Ve finalinde Cumhurbaşkanımızla çok güzel bir şekilde yaptık. Kampımızda çok kıymetli bakanlarımız, genel başkanlarımız, çokça sayıda misafirimizi ağırladık. Ve gerçekten gençlerin yarınlara söz söyleme noktasında çok faydalı bir kamp gerçekleştirdik. Dün de Cumhurbaşkanımızla tüm coşkumuzla, tüm heyecanımızla birlikte Cumhurbaşkanımızın da moral bulduğunu hissettiğimiz bir buluşmayı gerçekleştirmiş olduk. Ve illerimizden, ilçelerimizden gelen başkanlarımız kendi illerine, ilçelerine o motivasyonu üst düzeyde tutarak dönüş yoluna geçtiler ve ilçelerindeki gençlerle kamptan öğrendiklerini, kamptan edindiği motivasyonu oralara aktarma noktasında da inşallah gerekli çalışmaları yapacaklar. Çok faydalı geçti. Biz öncesinde 100 bin kişilik bir geri dönüş aldık genç üyelerimizden ve buralarda bu çalışma üzerinden en büyük araştırma diyebiliriz. 100 bin gençten bahsediyoruz. Bununla birlikte, bunun geri dönüşleriyle birlikte çok ciddi manada bir çalıştay gerçekleştirdik ve burada bir strateji, bir yol haritası çizdik ve çok güzel hazırlıklarımız var. İnşallah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2028 yürüyüşümüzde gençlik kollarımızı daha böyle çok programlarda aktif olarak tüm çalışmalarda inşallah görmeye devam edeceksiniz.
Peki gençlik kollarının çalışmaları nasıl gidiyor? Yeni üyeler de ediniyor sürekli.
Evet, dün Cumhurbaşkanımız açıkladı.
Evet.
Son 3 ayda 130 bin genç üye kazandırdık. Bu yaklaşık günde 1500 tane gencin AK Parti'ye üye olması demek. AK Parti gençlik kollarına gelmesi demek.
Bu ne demek oluyor? AK Parti hala gençlerin gözdesi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hala gençlerin en çok umutla baktığı, yarınlara dair söz söyleyeceği lider Recep Tayyip Erdoğan olarak devam ediyor.
Sloganlardan biri de ilk günkü heyecanla, ilk günkü aşkla. Dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan hitabında şunu söylemişti. AK Parti 18 yaşındaki heyecanıyla, 18 yaşındaki dinamikliğiyle çalışacak demişti. Neler söylersiniz?
AK Parti 24 yaşında en genç hareketlerden bir tanesi. Gençlik çağında partimiz ve gençlik çağında partimiz ama 23 yıllık iktidar tecrübesiyle de Türkiye'nin en tecrübeli siyasi hareketi. O yüzden Cumhurbaşkanımız bu harmanı çok güzel değerlendiriyor. Gençlerimizle beraber bugünlerle, dünlerle, yarınlara her zaman umut dolu söylemler söylemeye devam ediyor.
Peki son olarak şunu soracağım. Kampta yeni yollar çizdik, yeni yol haritamızı, stratejimizi belirledik dedik. Biraz bahseder misiniz?
Biz Gençlik Partisiyiz. Cumhurbaşkanımız genç bir lider. Gençlik kollarıyla siyaset yapmış genç bakışlı bir lider. O yüzden bizim her çalışmamıza en üst düzeyden destek vermiş bir lider. Ve bizler de şunu çok bir şekilde gördük. Gençlerin en büyük teveccühü, gençlerin hala umutla baktığı lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. O yüzden gençlerin bu umudunu bizim baki tutmamız lazım. Bunları anlatmamız lazım. Cumhurbaşkanımızın gençlere verdiği güveni gençlere en üst düzeyde tekrardan tekrardan göstermemiz lazım. Başka bir siyasi partide böyle bir organizasyon yok. Böyle gençlerin siyaset yaptığı, gençlerin söz sahibi olduğu, gençlerin milletvekili olduğu, belediye başkanı olduğu, il başkanı olduğu bir hareket maalesef başka yok. Keşke olsa, biz de bu ülkenin gençleri adına mutlu olsak. Ama bu hareket sadece AK Parti'de ve AK Parti Gençlik Kolları'yla birlikte Cumhurbaşkanımızda gerçekleşiyor. Bizim de bu noktada çok güzel çalışmalarımız var. Çok güzel Cumhurbaşkanımızla yapacağımız projelerimiz var. O yüzden 2028 yürüyüşümüz yine gençlerle olacak. Gençler bu noktada en büyük aktör olacak, bayrak taşıyıcı olacak. O yüzden çok sürpriz, çok güzel çalışmalarımız var. Kampımız çok verimli geçti ve dün de o motivasyonu aslında Cumhurbaşkanımızla beraber hissettirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah gençlik Cumhurbaşkanımızın arkasında, yanında güçlü adımlarla 2028'e yürüyecek diyorum. Ben buradan sizlere teşekkür ediyorum ve ekranları başındaki kıymetli vatandaşlarımıza da Cumhurbaşkanımızın konuşmasını dinlemeye, izlemeye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
AK Parti Genel Merkez'den özel yayınlarımız devam ediyor. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Yusuf İbiş yayın konuğumuzdu ve yayınlarımızı yapmaya da gerçekleştirmeye de devam edeceğiz.